Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz ve sadece katil olduğumuz anları koyacağım. Hadi başlayalım. Acaba katil miyiz? Hadi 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 katil olalım, katil olalım. Katil, katil, imposter, hadi imposter. Imposter, imposter. Crewmate olduk, imposter olup gel. Arkadaşlar galiba ban yedim. <laughs> Açılmıyor. Oha, ban yedik. Ban yedik. Oha, ban yedik. Arkadaşlar ban yedik Among Us'ta. Başlık çıktı. Among Us'ta ban yedik. Bu arada arkadaşlar şey olacağımı söylemiştim. Ee, bir video çekeceğimi, e, soru cevap videosu. O yüzden yorumlara yardırmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman biz Roblox'a girip gelelim. Arkadaşlar bir nostalji yapıp Epic Mini Games'e girdim. Hadi Epic Mini Games oynayalım. Uzun zamandır ben de oynamıyorum arkadaşlar. Oyun falan hiç oynamıyorum ben uzun zamandan beri. Hadi ne kadarımız varmış bizim? yedi yüz otuz liramız var. Biz ne alalım? Oha, bayağı varmış bu arada. <laughs> Hayvan alak. yedi yüz otuz lira. Deniz atı, aslan. Ben sekiz yüz lira biriktiririz bugün. Bugün üç dört video gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlara yardırın bugün. Yardırın. on saniye sonra savaş başlayacak. Misket altı saniye içinde sayılacak. Takım bölümüne mümkün olduğunca kazanan mavi takım. Ne oldu lan? <laughs> Biz neden gelmedik? Bir sonraki mini oyun. Hadi bakalım. bir saniye, iki saniye. Ya tamam tamam. Tamam arkadaşlar, bir şey yok. Süpürücü havza oynayacakmışız arkadaşlar. Süpürücü havza. <laughs> Çok oynadım zamanında. Kesin. <gasps> Uf, ölüyorduk. Süpürücü etmeye başlayacak. İsabet almaktan kaç. Bu galiba dönecek arkadaşlar. Biz de zıplayacağız. <gasps> Ölüyorduk. İlk başta ölüyorduk. İlk başta ölüyorduk. Bu böyle ters falan dönmeye de başlayacak. Ters yönde.
Değil mi? Değil mi? <laughs> Ay, şurada zıplayacağız arkadaşlar. Ha! Zıpla. Zıpla. Oha, çok zor. Çok zor. Çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkunç. Hadi yirmi iki saniye kaldı. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört. Tamam, easy, easy, easy. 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 Evet, terse dönseymiş daha zor olurmuş gerçekten. Yeah, kazandık. <laughs> Tam da üstüne geldik biliyor musunuz? Arkadaşlar ve ne kadarımız olmuş? Hemen bakıyoruz. Nereden paramıza bakıyorduk ya biz? Pardon. Arkadaşlar ben evde tekim. O yüzden annem aradı. Oha. <gasps> Neredeyiz biz? Oyuna girmişiz. Hayır. Annem aradı diye konuştum onunla ya. Hayır arkadaşlar ya. Ne yapacağız la? Neyse arkadaşlar, burası es geçtik burayı. Unutun burayı. Neyse bir gitmeye çalışalım derken yarış bitti. Ne kadarımız var diye falan bakacaktık arkadaşlar ya. Annem aradı. yedi yüz kırk liramız olmuş. Az önce birinci olduğumuz için arkadaşlar. Fakir ve donu kim alır ya? En iyisi savaşçı ya gerçekten. Savaşçı. Kale tırmanışı. Ay, en sevdiğim. Bunda ben arkadaşlar gerçekten çok iyiyim kale tırmanışında. Kaleciyimdir. Kalecilikte de iyiyimdir. Ay, ben bunda gerçekten çok iyiyim. Bunda değil. Hayır, bunda iyi değilim. Ben şey düğmelere basacağız falan zannediyordum. Bunda kötüyüm ben. Çok kötü. Hatta en kötüleri benim. Bu kadar da kötü olunmaz. Yani en alta düştüm yani, görüyor musunuz? Zıplamadım orada diye. Çok zor bir de arkadaşlar. At bu sütü, niye sütü? At bu sütü. Ay, çok korktum. Çok korktum. Zıpla. At bu sütü, niye sütü? Allah kahretsin seni bela. Allah Allah, Allah sütü, Allah sütü, Allah sütü, Allah Allah Allah. <laughs> Çok kötüyüm. Çok bağırdığım için özür dilerim.
on dört saniye içinde zirveye ulaş diyor. Kaç kere düştüm sen? Burada haberin var mı? Allah kahretsin. Bağırdığımdan dolayı özür dilerim. Arkadaşlar ya çok kötü oynadık. Gerçekten. Ban falan yedik. Bugün bu video en şanssız video olabilir arkadaşlar gerçekten de. Ban falan yedik. Yani en şanssız videomuzdayız. Bir arada uzun süreden beri şey oynamıyorum. O yüzden kızmayın bana. Bana kızmayın. Uzun süreden beri Epic Mini Games oynamıyordum. Yeni oynadım. İlk defa hatta. Sayılmaz da. Bundan mı kaçacağız? Tamam. Kafasına mı vuracağız? Zayıf noktası neresi ki? At bu sütü. At bu sütü. Allah kahretsin. Ah! At bu sütü. Niye sütü? <laughs> Sütü niye? Kaç kaç kaç. Kaç bu sütü, kaç sütü, kaç bu sütü, kaç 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 kaç. Şunlara mı dokunacağız bu sütü tü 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 tütünleri. <laughs> Dırı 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 dırı. Öldük. Öldük. Ne kadarımız oldu? Arkadaşlar gerçekten noob gibi oynuyoruz. Noob. Noob'uz arkadaşlar. Un, ünvanlar değil eşyalar. Bunlar hiçbir işe yaramıyor. O yüzden neden alayım? Efektler. Alsam mı acaba ya? Efekt mi alsak acaba? Hadi. Roblox aralarını alayım mı? Ya da almayayım. Oha az kalsın çıkıyorduk. Az kalsın çıkıyorduk. Çek şunu. Hala bitmedi mi ya? Kimse hayatta kalamaz tabii. Çok zor. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Merhaba ben çalışanınız Kömür Keros. Yeni çalışanınızım. Yeni çalışan. Yeni elemanınız benim. Sıkıştırmada çok iyiyim. Arkadaşlar. Sıkıştırma benim işim. Çocuk oyuncağı diyebilirim. Kesin öyledir. Allah Allah. Tam düşmeyin. Küfür yazmayın. Küfür yazmayın. Küfür küfürüm yazmayın. Sü küfürü. At bu sütü. Niye sütü ayakkabı vasatı. Oha çok zor çok zor. At bu sütü niye sütü? Seviyorsun sen bu ütü.
At bu sütü, niye sütü? Gel benimle oyna kötü. At bu sütü, niye kötü? Kötü denir mi o süte? Sütümüzü iyi sütü. Sütü iyidir sütü. At bu sütü. İyi sütü. At bu sütü. İyi sütü. Bağırdığımdan dolayı yine özür dilerim. İyi ki ölmedik, kuşumuz ezildi. Allah kahretsin geliyor. Kuşumuz dediğim. Hayır öldük. Neden şarkı söylüyorum ya ben? Git Brawl Stars oyna yazmış galiba birisi, mal yazmış falan. Küfür yok, küfür yok. Bu arada bu video bu kadarlık mı olsa acaba? Hadi bir videoda, bir oyunda oynayıp gelelim. Yeni oyunumuz Çim Biçme Çılgınlığı arkadaşlar. Ah, iyi oldum. Bakın arkadaşlar, tam ortadan gidip sağ sol yapacaksınız ve kazanıyorsunuz. Win geliyor diyorsunuz. Bana teşekkür etmeniz lazım. Teşekkür edin. Lau. Hadi. Öyle yandan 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 yandan. Her saniye çiçek kırmanız lazım arkadaşlar yani. Olayımız bu. Ee, çim biçme çılgınlığında oynuyoruz oyunu oynuyoruz. Hadi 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 hadi. Hadi biz kazanmalıyız. Hadi biz kazanacağız. Ee, en sonlarda gelme çocuğum, gelme. Gelme, orada bir sürü şey var. Git onları kır. Bak bu adama yardım et. Yazık adama. Bak ben gidiyorum. Şuraları kıracağım. Kıracağım. Bak harika. Kazandın. Kazanan mavi takım. Biz kazandık. Yani kazanmış olmamız lazım. Evet bak kazandık. Ağaca tırmanmalıyız. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. E, bir sürü yorum yazmayı unutmayın. Ö- e, dediğim gibi. Çünkü e, bir video çekmek için lazım. Among Us'ta ban yedik. Bugün en şans, şanssız günümüzdeydik. Hadi hadi. Sizin için bunu da oynayıp bitireceğiz. Hadi. Hadi oyun oynarken bitirelim. Oyun oynayıp bitireceğiz. Hadi gir gir at bu sütü. Girdim. At bu sütü. Aa, kapaklar düşecek. Klozet kapağı. <laughs> Klozet kapağı. Kompak düştü. Vay kompağa bak. At bu sütü. Niye sütü? Sen geliyorsun değil mi ötü?
Aa, kompaklar düşecek. Hiç kimse ölmedi mi? Ay düştü. Aa, kompak düştü. E ne olacak benim halim? Benim halim. Gerçekten burada çok iyiyim. Bugün dört beş bölüm gelecek. Arka arkaya arkadaşlar. Kompaklar düşüyor. Kompaklar düşüyordu. Hayır. Kompak. Ah, kaçarsam yakalayamaz beni. Yakalandık. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde bu kadar. Dediğim gibi yorum atmayı unutmayın. Video için çok lazım. Adının videonundaki gibi yapın. Yorumlara yardırın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.